Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Sarıköy'deyiz. Sarıköy zaten e, Gönen'i biliyorsanız muhakkak duymuşsunuzdur. Gelişmiş köylerimizden bir tanesi. Doğalgaz bulunmakta köyümüzde. E, arsamız satılık burada. Arsamızda tam köşe parsel kalıyor. Hemen burada bir resmi yolumuz var. Yine bu tarafta da resmi bir yolumuz var. Ben şöyle kamerayı alayım. Arsamızın içerisine doğru gireceğim sizlerle birlikte. E, şimdi bizim arsamızın içerisinde şu anda bahçe olarak kullanıyor mal sahiplerimiz. Böyle bu şekilde devam ediyor. Drone görüntüsünde zaten siz detaylarını net bir şekilde göreceksiniz. Ben şöyle şu yol kısmından hatta ilk önce devam edeyim sizler için. Tam sınırını belirlemek amaçlı. Hani zaten burada böyle bir avlu bulunuyor ama e, siz yine tabii e, haritacıları getirerek buraya tam ölçümünü yaptırırsınız. Toplamda dediğim gibi iki yüz yetmiş sekiz metrekare. yüzde kırk iki kat imara sahipsiniz. Sudan ve elektrikten yana e, herhangi bir sıkıntınız yok. Çünkü dediğim gibi zaten arsa vasfında geçiyor. Hemen böyle yan parsellerinizde zaten komşularınız bulunuyor. Bakın sokak numarası falan her şey e, yazıyor zaten. Dediğim gibi köyde e, doğalgaz altyapı çalışması zaten e, tamamlandı. Bitmiş durumda şu anda. Şöyle şuradan arsamızın içerisine de giriyorum. Ha, tabii bu bahçeyi siz haliyle e, şey yapacaksınız, değiştireceksiniz. Projenizi çizdirdikten sonra bir kepçe çalışmasıyla buraya çok güzel bir şekilde evinizi yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde devam ediyor.
Tam şu anda diğer sınırdan çekecek olduğumda görüyorsunuz zaten komşudan ve e, bu yandaki parsellerden zaten belli sizin arazinizin sınırları. E, bağlı bulunduğumuz köyde lise, ilkokul, ortaokul mevcut bulunuyor ama siz tabi dilerseniz taşımalı sistemle e, çocuklarınızı Gönen'e de gönderebilirsiniz. Gönen'e zaten on üç kilometre mesafedeyiz. E, Sarıköy'ün e, merkezinde zaten işte bankamatik, berber, eczane, market vesaire bunların hepsi bulunmakta. O yüzden dediğim gibi hani köy olarak değil de daha çok böyle e, minik bir belde olarak görebilirsiniz. Çünkü ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz her şey burada bulunmakta. Projenizi çizdirdikten sonra buraya evinizi yaptırdığınızda artı olarak size yine bir bahçeniz kalmış oluyor. Bu, orada o şekilde de değerlendirebilirsiniz zaten. Yatırım amaçlı düşünecek olursanız o da zaten her zaman bir artıdır. Çünkü dediğim gibi e, gelişmiş bir köy. Doğalgaz kolay kolay çoğu köyümüzde bulunmaz ama Sarıköy'de bulunmakta. Karşılık zaten karşıdaki yerler böyle orman olarak geçiyor. Temiz havadan bir yerdeyiz. Etrafta böyle çok dam vesaire bir şey de yok ki koku duymuyorum çünkü şu anda. Detaylı bilgiler için aşağıda yazan numaralardan bizlerle yine iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.